Adamın biri her evlilik yıl dönümlerinde eşine bir buket kırmızı gül gönderir. Bu ta ki adam ölünceye kadar devam eder. Ve bir gün adam ölür. Taziyeler ve cenazeler kılınır. Kadın hayat arkadaşını oracıkta bırakır ve tek başına evine döner. Gel zaman git zaman derken yine bir evlilik yıl dönümlerinde kadının kapısı çalar ve kadın kapıyı açar. Lakin kimsecikler yoktur. Sadece yerde bir buket kırmızı gül vardır. Ve üstünde de şöyle bir not yazar. Canım karıcığım, ben ölsem de seni sevmekten asla vazgeçmem. Sen istediğin sürece bu çiçekler senin kapının önüne gelecek. Ta ki çiçekçi seni evde bulamayana kadar. O gün beş kez daha gelecek. Ve sen hala yoksan anlayacak ki sen de benimle berabersin.